Mutlu yıllar sana. Hadi Metin Deniz'in arkasına geçin. Resminizi çekeyim. Metin Deniz'in arkasına geçin, resim çekeyim.
Hadi gelin bakalım, ben de geleyim.
Hadi gelin. Ne kadar tatlısınız siz.
Tut elini, koyma bir daha.
Ne kadar tatlısınız.
Evet, gel bakalım, küçükler öne geçsin.
Özgür sen de en öne git.
Küçükler öne geçsin.
Özgür.
Sığmadılar, dur Esra.
Anneciğim gel.
Dur, dur, ezdiler Esra. Hepsi önde olmak isteyince böyle oluyor.
Yusuf kenara gel. Hazır mıyız? Herkesi görüyorum, hiç merak etmeyin. Bir, iki, üç. Üç.
Üç, üç, üç. Esra öğretmenim, meşhur fotoğrafçımız bizim.
Herkes üç. Halen mi üç?
Herkes üç.
Çok tatlı görünüyorsunuz.
Oo.
Harikasınız. Şimdi ne zamanı? Pasta zamanı. Hadi bakalım herkes.
Hadi bakalım, herkes yerine şimdi.
Yok yok sen Hadi. Esra, bir Metin Deniz'e çek Feyza'yı.
Metin Deniz koş.
Metin gel bak, Feyza doğum günü kutlamak istiyor, gel.
Gel. Hayır, yürü.
Gel. Pastayı sonra yersin.
Çabuk.
Gel. Feyza tebrik et. İyi ki doğdun de. Sarılın birbirinize.
Sarılın bakayım. Oo.
Bak dur, Esra öğretmeni çekiyor.
Bir daha çekiyorum.
Ay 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 ay.
Aferin size. Hadi şimdi bak şöyle yapın.
Gel Metin.
İkiniz birlikte kardeşinle oynarsın, tamam mı?
Kardeşinle birlikte.
Metin Deniz gel
İkiniz yok.
Sen oraya geç.
şuraya.
Hadi bakalım.
Oraya geç.
Esra var mı bizlik bir şey?
Bırak onu, sonra açarız.
Kayboldu arada, göremedim Özgür.
Evet sen de şimdi git yemeğini ye.
Neredesin sen ya?
Duygu bunu alsana.
Merhaba. Merhaba, gel ben çekeyim sizi.
Bur şu an video çekiyor.
Beni bir çeksene.
Oraya basma. Şurada.
Ay güzel.
Gel Özgür, sen de gel hadi abimin yanına.
Fotoğraf çekmek için
Özgür niye çekildin gel.
Gelsene.
çekiyor.
Özgür, Allah'ım hiç, hiç mi abiye
Buraya basarsan da resim çeker.
Ha.
Gel.
çekmez insan?
Ay hep kucağımdaydı ha bu da.
Kucağıma gel. Kucağıma gel.
Fotoğraf için işte basıyorum. Hadi bakalım.
Oy ağzıma soktun ya meyve.
Oo, süperiz. Hazırız, çekiyorum.
Özgür, Özgür.
Hadi Özgür, buradayız. Bir tane daha çekiyorum. <laughs> Tamam, çektim üç tane.
Anneciğim ne yapıyorsun? Anne.
Çok güzel.
Ya ben şu arabaya bakayım geleyim.
Sen git gel, ben sana o zaman ikisinden. İkisinden de koy.
Az koy.
Ha.
Tamam. Şu arabaya bir bakayım geleyim.
Gel.